Arkadaşlar sadece son eklediğim özellikten bahsedeceğim. Diğer özellikler için uzun bir video hazırladım. Onu da paylaşacağım zaten sizinle. Bakın öncelik sırası benim için kritik skill'i çok önemli. En üste koydum. Sonra kat vurmasını istiyorum. Ondan sonra böyle. Şimdi bu yeni yaptığımız özellikte savaş moduna veya PK veya dürtme moduna, onu da şöyle gösterelim. Şöyle tek tuşla değiştirebiliyorsunuz. Hemen anlık. Mesela Haras modunda ezik skill'leri vuracak. VS modunda farklı bir şey. PK modunda farklı bir şey vesaire. Şu skill'leri PK'da vurmayacak. Şu skill'leri VS'de vurmayacak. Ya da yani sonsuz bir senaryo var burada. Göstereceğim şimdi size. Mesela arkadaşlar PK modundayken kritik skill'ini vurmak için belirli yüzdenin altına gelmesini sağlayabilirim. Veyahut yetenek hazır diyelim buraya. Yani şu yetenek hazırken kritik skill'ini vursun. Spike hazır değilken kritik vurmasın arkadaşlar. Şimdi deneyelim bunu. Hangi mod? PK modu. Alalım karakterimizi hemen PK moduna. Şimdi elle bir spike atacağım ve komboyu başlatacağım. Kritiği basmayacak. Elle spike'ımı attım. Açtım kombomu. Bakın sıralamamıza göre bütün skill'leri vuruyor ama kritiği vurmuyor. Spike açılır açılmaz vuracak. Hop. <laughs> Çok iyi. Şimdi farklı bir şey deneyelim arkadaşlar. Mesela yine PK moduna Spike skill'ine vurması için mesela Trust'un açılmasını bekleyelim. Trust. Bunu da mesela 4 savaş modundayken yapalım. Spike skill'i, Trust skill'i hazırken bir tek vurulsun. Ekle dedik. VS moduna eklemişiz. Hemen gelelim VS moduna. Şimdi arkadaşlar Trust skill'ini kapatayım. Bakalım tekrar Spike vurması için Trust'un açık olması gerekiyor. Tekrar şimdi Trust'umu elle vurdum. Açtım modu, Spike atmıyor. Neden? Trust'u bekliyor arkadaşlar. Trust olunca Spike atacak şimdi. Doldu ve hemen Spike'ımı attı. Çok iyi. Yani skill'leri birbiri ardına kullanmak için. Bunun dışında mesela belirli can yüzdesine geldiğinizde kritik bastırmak veya yüzde bastırmak veya def skill'i bastırmak için bu özelliği kullanacağız ve burada sonsuz bir senaryo yapabiliriz. Yani Spike için şunun hazır olması lazım, kritik için şunun hazır olması lazım Spike'ın, ondan sonra yüzde için şunun vesaire. Kritik aktif değilken yüzde arttırmayız gibi gibi birçok senaryo söz konusu.
Bunu istediğiniz gibi özelleştirebileceksiniz arkadaşlar. Hem buradan skill sıralamasını özelleştirebiliyorsunuz. Mesela şöyle yapalım. Şimdi katı bunlardan sonra vuracak. Bunu da şöyle yapalım Spike'tan sonra. Şimdi ne yapacak? Spike, Bloody ve bu şekilde devam edecek. Kuralımızı da kaldıralım. Çünkü gerekli değildi. Hemen başlatıyorum. Herhangi bir hem VS hem PK modunda geçerli onlar. Haras modunda da şöyle ezik skill'leri vuruyor bir tek. Ve ekranda çok güzel bir şekilde bunu takip edebiliyoruz. Geldik PK'ya. Şimdi orada ayarladığımız gibi atıyor yeteneklerimizi. Tamamen orada ayarladığımız sıralamaya göre. Yani istediğiniz zaman, istediğiniz an her mod için sıralamayı değiştirebilirsiniz. Ve kuralları ekleyebilirsiniz. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Sonraki videoda görüşmek üzere ve mutlaka o bütün özellikleri gösterdiğim videoyu da izlemeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar.